Herkese selam. Pazardayız. Güneş tam gözümüze düşüyor.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Salih'le beraber açayım dedim.
Aynen.
Salih keçi işine de giriyormuş.
Yok, keçi zaten aklımdaydı ya. Benim vardı, sattık zamanında da.
Keçileri Salih alınca süt satacağız.
Aynen.
İki keçiden günde 10 litre süt üretip 100 litre satar mıyız?
Keçisi. Ya ona bakarız ya onu.
Sular kesilmezse diyor.
İlk zamanlarda yapmayız da sonraki zamanlarda değil.
<laughs> Arkadaşlar çubuk pazarındayız. Perşembe günü hemen pazara Salih'le başlıyorum. Çok da kalabalık yok. Çekiyoruz çekiyoruz abi. Meşhur olmak için çekmiyoruz ki abi. Bu hobim benim.
Biz meşhur olmuyor. Senin hobin olmaz.
He, seni çekmiyorum ki, tavukları çekiyorum.
Tavuklar meşhur oldu.
Tabi tabi, kafesin içine doğru azıcık kafayı uzatsan seni de meşhur yaparız. <laughs>
Gel. İçine bile sokarım seni bugün.
Abi hemen tavuklara geçiyorum. Selamünaleyküm yeniden.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Abi neyimiz var?
Bir tane ataksımız, iki tane tintetimiz var. 75'er diyoruz. Üçünü alana 200'e vereceğiz. Bir tane horozumuz var, ona 125 diyoruz.
Horoz.
100 liraya vereceğiz. İtimiz var, 200 lira.
Hint güzel bir hayvanmış.
Aynen. Genç daha.
Maşallah. Aynen, hem genç hem güzel bence.
Aynen, en genç en güzel.
Burada genç horozlar var.
Horozlarımız 7 tane falan da 3 tane kaldı. Bunlar da 100'er diyoruz. Toplanan olursa bunlar da güzel fiyat veririz yani.
Bunlar da 100 lira. Arkadaşlar genç horozlar 100 lira, Hint 200 lira, tavuklar 75, şu büyük horoz da 100, 125.
25.
Bu da tüydeymiş.
Aynen tüyde. Tepeli tavuk.
Salih pazar olsun, bir dolanayım geleyim. İnşallah hepsini satarsın. Aha burada ispençler varmış.
Allah razı olsun.
İspençlere ne diyoruz usta? Bunlar çift mi? İspençlerden tavuk balta ibik, horoz gül ibikmiş. Pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Dursun abi kaç para tavuklar? 100? 100 lira. Burada lohman, sende lohmanlar var. Sende değil bunlar. Atakslar var 100 lira. Abi pazar olsun, inşallah hepsini satarsın. Pazar sakin bugün. Hemen şöyle ufak ufak gidelim. Bakın şurada bir tane yumurta buldum. Bura nereden açılıyorsa şu yumurtayı alayım da. Buradan açılmıyor. Tavuğun biri yumurtlamış arkadaşlar. Tavuk mu yumurtlamış, İranlar mı yumurtlamış? Abi bu tarafa biriniz bakın da bir yumurta atmışlar, yiyecekler. Yumurta var da iyi yemesin hayvanlar abi. Arkadaşlar krem legbarlar Lohman abinin tezgah. En baştakinden soracağız. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Abi en baştaki kafeste bir yumurta var da hayvanlar didikliyor. Bir bak istersen.
Hepsi 1 milyar abla sana. Al. Aldığın para.
Abi şöyle göstereyim ben, fiyatlarını soracağım şimdi. Bak abi şu kafesin nereden açılıyorsa gel.
Bunlar 150 şer abi. 150 şer. Tanesi?
Tanesi 150 lira.
Tanesi 150 şer.
Kafes yandan açılıyormuş.
Evet. O da 75 orada yavru mu?
Ne yaptı? Şifreli kapı mı ya? Şunu bir çek gayrı yumurtayı.
Ancak tavuklar da kadar.
Ha, yumurtayı kurtardı. Soracağız abi, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu şurada müşteri var da buradan devam etmek istiyorum. O yüzden bir durdurayım, buradan bak geri açalım.
Geldim. Abla bunlar da kılavuzda, daha yeni kılavuzda bak. 12 golü sattım. Başlar abla yer değişikliğinden. Yumurta ne kullanıyorsun? Yem. Yumurta yemi kullanıyorsan gelir.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi şu maviciler en başta maviciymiş zaten.
Evet.
Ne kadar abi yeşilciler?
120 kardeş.
Bunlar 120.
Evet.
Şuradakiler.
3+1 var kardeş burada.
Burada kuyruksuz mavici var 3+1.
Evet.
Ona fiyat ne diyoruz abi?
2 lira diyoruz.
2 lira. İranlar
İranlar 250 lira.
köy tavukları
Köy tavukları 150 lira kardeş.
150. Bir çift de ispencin var herhalde.
Evet kardeşim. Bir dişi bir erkek.
Onlar ne kadar abi?
Bunlar da 300 lira kardeş.
300 lira maşallah. Şurada bir brahma horozumuz var abi.
200 lira kardeş.
200 lira. Yoğun oluyorsun ya Norman abi.
Ha, yalnız olsan öyle oluyor.
Beyazlar ne abi?
Tintet kardeş.
Kaç kuruş abi?
Onlar kardeş 80 liraya verdik, sattık yani.
80 liraya sattın, çok iyi. Atakslar.
Ataklar 100 lira kardeş.
Atakslar 100 lira. Şurada da bir gençler var bir de.
Gençler var, onlar da 75 lira kardeş.
Şu genç ferikler de 75 lira diyor.
Evet kardeş.
En önemlisi de şuradaki gazımız herhalde. Şey ördeğimiz.
Ördek onlar.
Civcivler de mi Amerikan abi?
Evet kardeş.
Kaç para abi?
Bu da böyle 1000 lira kardeş.
2, 4, 6, bir sürü de civciv var ha.
Var 15 kadar.
Burası böylece 1000 lira.
Evet kardeş.
Abi pazar olsun.
Kardeşim görüşürüz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Abi etlikler ne kadar hazır yanımdaki?
100 lira kardeşim.
Etlikler 100 lira. Şöyle bir etlikleri de göstereyim.
80.
Efendim?
Pilişler 80.
Ha, pilişler varmış 80'miş. Etlikler de bunlar arkadaşlar. Şuradan dönelim. Şu tarafa geçelim. <laughs> Selamünaleyküm. Abi ne kadar tavşanlar?
50 lira abi.
Tavşanlar 50 arkadaşlar. Muhabbetler?
70 lira bebe onlar.
Bunlar evet bebeymiş. Gayet bebe. Görüntü de bebe. Tanesi 70 lira. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Şuraya gelelim. Sahibi abim yok herhalde. Burada da İranlar var. Biraz bıldırcınları var ama biraz geçmiş herhalde yaşları, bilmiyorum. Yeni genç durmuyorlar, bilmiyorum ben pek. Şimdi ne desem yalan olur. Sorardık. İran tavukları var. Selamünaleyküm. Sizin mi abi? Sizin değil.
Arkadaşlar bu İranları falan geçen hafta da çekmiştik diye hatırlıyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim bu ne tavuğuymuş ya?
Bu ilk tavuğu, altındakiler İsveç. 3 yavrusu var.
Allah Allah. Öyle karışık bir şey. Kaç para abi? 3 yavrusuyla beraber.
200 liraya bıraktık arkadaşlar.
200 lira. Çok iyi abi. Pazar olsun. Bunlar?
Bunlar da ne dayı? Ben ondan beri anlamam da.
Kanarya mı? Çok güzel.
Ne yapalım? Tavuk al.
Kaç para abi kanaryalar?
Abi 150'den vereceğim tanesini.
Tanesi 150. Bunların cinsi ne abi?
Bunlar Manila bunlar.
Manilo. Biri tepeli mi?
Tepeli hariç o Manila değil.
He.
Ötekiler Manila ikisi. Beyaz o sarı.
Anladım. Bunların erkeği dişisi belli mi?
Beyaz erkek, ötekinin ikisi dişi.
He, beyaz erkek, öbür ikisi dişi. Burada da Kemal Yağcı'nın güvercinleri var.
Allah nasip ederse bu hafta ihalemizi açıyoruz. Temizlik yapılıyor şu anda.
Nerede?
Çarşı merkezini açıyoruz da konum olarak paylaşacağız.
Çarşı merkez, Çubuk Çarşı merkez. Süper.
Seni de çağıracağız. Çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi, çekimimizi.
İnşallah abi. İnşallah bir bakalım.
Allah nasip ederse.
Şöyle güzel bir kuş olursa seyredelim.
İyi gelecek, iyi.
<laughs> Hadi bakalım.
İyi hizmet ediyor.
Hayırlı olsun abi. Selamünaleyküm. Hıdır dayım ve Kemal abim.
Evet, buyur abi.
Abi atakslar kaç para?
Ataklar 70 lira abi.
70 lira abi.
Bu kafes 70. Burada mı 70?
70 abi, 70.
70 lira abi sıradan.
Abi bak en sevdiğim esnaf türü biliyor musun?
Sıradan 70 lira. Sıradan 70 abi. Bizde alavere dalavere yok.
Akşam oldu böyle oldu abi. Bugün 70 lira oldu.
Sıradan 70 lira abi.
Daha zaman körü ama olsun. Pazar için akşam diyorsun ha.
Olsun abi 70 abi.
Maşallah.
Kafesleri bir çıktım abi ya.
Ay aynen kafesleri boşaltmış abim. 70 lira diyor. Neler var söyleyeyim. Atakslar var. Hint ferik var. Hint yarka var.
Playmutlar var, playmutlar var.
Plymouth var.
Pürükler.
Burada tintet lohman sende tavuk var.
Evet. Evet, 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 evet.
Orada da lohman var. Atak var.
Lokman var.
Horozlar da mı 70 öndeki?
Abi şu horozlar, o horoz 60 lira.
Beyaz horoz 60, siyah
O siyah da 80 lira.
80 lira. Bunlar da ortalama 70 ediyor gene.
Evet, evet 70 lira.
Hıdır dayım pazar olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ettim toprağım. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Hıdır dayıdan da döndük. Gaz sezonu da ağır ağır açılıyor. Adem abi de güzel gazlar var. Çok güzel guguliler var. Sen satışını yap abi. Sen satışını yap. Abi gazlara ne dedik Adem abi?
Fazla çifti 700.
Çifti 700, tane 350, gaz sezonunda geliyor. Bak küllü güzel bir horoz. Bu şey yukarıda çektiğim.
Manken.
Aynen. Bak yere basınca daha güzel durmuş hayvan.
Köy tavukları ne kadar oldu Adem abi?
Vallahi 125 lira, 175 lira. Şu takkallar
125 bura, şu guguli olanlar, takkalı olanlar 175.
o kukurlar 175.
Maşallah. Horozlara ne istiyorsun abi genç?
Bu denizli horozu 2 artı 1 1000 lira ha, iyi ötüyor.
Ha, denizli horozu.
İki taraflı horoz. 1000 lira.
Arkadaki tavuğu, öndeki altın, yani buna bir şey diyorlar da renklerine. Tavuğu 1000 lira.
Ya yok oğlum istemiyorum. Yok yok.
Şu genç horozlara ne istiyorsun abi, kesimlik köylü horozlarına?
Bunlar 90 lira hep köylü. 90.
90 lira. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Adem abi kendine çok iyi bak. Arkadaşlar pazarda <laughs> durumlar bu. Çok da bir ürün yok. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı, teşekkürler butonunu kullanmayı unutmayın.